Merhaba arkadaşlar. Bugün 1. Dünya Savaşı uçaklarından 3 kanatlı bomba uçağını yapacağız. Bombardıman uçağını yapacağız. Sol Türk'ün maket videosunu yukarıda çıkan bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bu arada eğer böyle modelleri bu şekilde model set halinde alırsanız içerisinde fırçası, yapıştırıcısı ve 3 tane su bazlı boyası çıkıyor. Dilerseniz şimdi kutu açılışını yapalım. Ondan sonra modelin yapımına geçelim. Ben daha önce hazırlamıştım. Şu modelimiz. Bunun olduğu kutu. Bu yapıştırıcımız. Bunlar modelde kullanılacak boyalarımız. Ve bu da bir ucu kalın, bir ucu ince olan fırçamız. Şimdi ilk öncelikle şurada göstermek istiyorum size. Bakın tam şurada boyaların bu model için, bu modeli yapabilmek için kullanılacak boyaların numaraları yazıyor. Ve içinden de onların hepsi çıkıyor. Genelde ana renkler olarak çıkar ama bu modelde hepsini birden vermişler. Yapıştırıcısı. Şimdi modeli açalım. Başka hiçbir şey yok modelin içinde. Bu kağıt, yani bu güvenlik bildirimleri. Genelde bu güvenlik bildirimlerinin içerisinde yapışkanları alıyor. Modelin üzerindeki çıkartma. Yani şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz şeyleri sizin bu kadar düzgün yapabilmenize imkan yok. O bakımdan bunun içine çıkartma da koyuyorlar. Çıkartma da şöyle oluyor. YouTube yorumlarında gördüm bu çıkartmaları nasıl yapıştırıyorsunuz diye. Ben bunları yapıştırmayacağım. Ama size nasıl yapıştırıldıklarını gösteririm. Bu çıkartmaları ben kullanmayacağım. Daha farklı bir üzerine boyama yapacağım. Bu çıkartmaların yerine. Şimdi parçaları açalım. Parçalarımızı açalım.
Bu biraz küçük bir model. Hani parçası az. Yapılabilir. Yani küçük yaş çocuklar da yapabilir. Bayram hediyesi olarak çocuklarınıza da alabilirsiniz bunları. Evet, güvenlik bildirimlerini geçelim. Bu kitapçıkta burada Fokker Dr.1 bu uçağın modeli. Bunun kısa bir hikayesini yazmışlar. Hani ne olduğuna dair Almanca ve İngilizce olarak yazıyor. Burada modelini yaparken ki size gerekli olan bilgiler, nasıl birleştiklerini tek tek model model hangi renk boya kullanacağınızı anlatmışlar. Uçağın rengi kırmızı olduğu için parçalar kırmızı çıktı. Bir avantaj, kırmızı renk boya kullanmanıza gerek yok. Evet. Şimdi parçalarımız böyle. Yapım aşamasına geçebiliriz. Bunlar şu renkler model setiyle beraber çıktı. Bazen farklı renklere ihtiyacınız olabiliyor. Bunlar genelde ana renkler oluyor. Farklı renkler olarak dediğim şeyler. Beyaz, siyah ve bunların hepsi su bazlı boya bu arada. Beyaz, siyah ve alüminyum rengini elinize altında bulundurursanız işiniz çok çok daha kolaylaşır. Şimdi alüminyum renginde mesela parçaları boyadıktan sonra, yani ızgarasındayken, hazır daha buradayken parçaları boyayıp ondan sonra çıkartıp birleştirmek çok çok daha kolaylaştırır işinizi. Aksi takdirde çok küçük parçalar bulundurabildiklerinden dolayı şey olmaz. İyi bir şekilde birleştiremezsiniz. Mesela şunu çıkartıp nasıl boyayacaksınız? O yüzden şimdi bunları boyamasına artık geçiyoruz. Bu fırçada zaten ilk başta gösterdiğim gibi yanında çıkmış bir fırça. Şu tarafı da büyük boyalar yapabiliyorsunuz. Bu tarafıyla daha küçük yerleri boyuyor.